Değerli yoldaşlar, birkaç cümlede Türkçe söyleyelim. Öncelikle Almanya Göçmen İşçiler Federasyonu olarak Türkiye ve Kürdistan hapishanelerinde süresiz dönüşümlü açlık grevine giren Kürt halkı üzeri ve Kürt halkının önderi üzerindeki tecriti kırmak için bedenlerini açlık grevine yatıran tüm yurtseverlerin önünde saygıyla eğiliyoruz. Onların mücadelesi bizim de mücadelemizdir. Kürt halkı üzerindeki ve Kürt halk önderi üzerindeki tecrit kırılana kadar birleşik mücadeleyi büyüterek bu tecriti birlikte kıracağız. Değerli arkadaşlar, 14 Ocak sabahı takip ettiğiniz üzere Ezilenlerin Sosyalist Partisi'nin, SGD'nin, SKM'nin, Haber Ajansı ETA'nın, Kültür Sanat Vakfı BEKSAV'ın, DİSK'e bağlı Limter bürolara basılmış, saray faşizmi tarafından bütün eşyalarına el konulmuş, hard diskinden bilgisayarlarına, kameralarına kadar 51 yoldaşımız gözaltına alınmış, sokak mücadelemiz terörize edilmeye çalışılmıştır. Gözaltıları protesto eden kitlenin üzerine saldırılmıştır. Burjuva medyada her türlü kara propaganda devam ettirilmiştir. Değerli arkadaşlar, Türkiye ve Kürdistan halkları ESP'yi iyi tanır. Bu ne ilk ne son operasyon. ESP'ye yönelik, devrimcilere yönelik, sosyalistlere yönelik, HDP'ye yönelik siyasi soykırım operasyonları AKP-MHP faşizminin, saray faşizminin, Erdoğan ve Bahçeli faşizminin korkusunun bir göstergesidir. Sosyalistler, devrimciler, Kürt halkı her siyasi soykırımda, her imhada, her saldırıda verdiği cevap neydi? Sokak mücadelesini büyütmekti. Çünkü ESP'liler, HDP'liler, yurtseverler, devrimciler çok iyi biliyor ki her saldırıya verilecek cevap safları sıklaştırmaktır. Umutsuzluğu dağıtmaktır, mücadeleyi büyütmektir. Bizler meşruiyetimizi o parlamentonun yasalarından almıyoruz. Bizler meşruiyetimizi işçi sınıfının haklı davasından, Kürt halkının sömürüye karşı yürüttüğü haklı davadan alıyoruz. Dolayısıyla bu bilinçle içeride ve dışarıda, Türkiye'de, Kürdistan'da, Orta Doğu'da ve Avrupa'da bütün yoldaşlarımız, yurtseverler, devrimciler, sosyalistler bu bilinçle hareket ediyor. Her koşulda ama her koşulda mücadeleyi bu bilinçle büyütüyor. Buradan bir kez daha söylüyoruz.
Hem AGİF olarak hem bu mücadeleyi büyüten dostlarımız olarak ESP'ye ve HDP'ye gücünüz yetmez. Devrimcilere, sosyalistlere, yurtseverlere boyun eğdiremezsiniz. Umut dimdik ayakta.